Gelmiyor bu arada.
Vallahi.
Gelmeyecek.
Ne oldu?
Merhaba arkadaşlar, ben Berat Yıldırım.
Bir şey yapalım. Ben gazete sanırım bir şey yapmadım.
Size canlı yayın duyurusu yapacağım. Ona.
Onların bağırıyor.
Canlı yayın videosunun duyurusu saat kaçta olsun acaba, kaçta olsa Arda?
Hmm.
Arda ile konuşuyorum. Sizde gelmeyebilir Arda'nın sesi.
Ben Kur'an okumayacağım mı canım? Bugün tutamadım.
Bir saatlik böyle ya da
Günler uzun ya ondan dayanamadım ben.
akşam olmaz akşam çünkü ben Kazakistan'dayım.
Tutamadım.
Saat yok, dur düşünüyorum.
Abi donuyor, bu ne ya?
Saat 6 gibi canlı yayın yapacağız. Fakat
6 gibi mi?
6 gibi, evet.
Yok oğlum.
Paramızı göstermeyin Ahmet bana.
O saatten sonra.
Abi o zaman da ben açamıyorum.
Oğlum öğlen çekelim. Öğlen kaçta olur?
Para kız nerede be?
Öğlen saat
He?
4 ya da şimdi. Tam şimdi çekebiliriz canlı yayını.
Parfümün nasıl ya bizim işlemi? Ne oldu da?
Ben bulur bulmaz canlı yayını çekiyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi o